Kahramanmaraş merkezli depremlerde de bir basen etkisi olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla çalışmamızın bu şekilde deprem yönetmeliklerine eğer bağlayabilirsek kendimizi başarılı atfedeceğiz. Kalabalık bir ekibiz. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa haricinde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nden hocalarımız ve öğrencilerimiz var. Cumhuriyet Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi. Çok kalabalık çünkü hem jeoloji, hem jeofizik, hem geoteknik bilimleri bir arada çalışıyoruz ki bu zor ve gerekli konuyu açıklayabilelim. Dört parçada projemizi özetleyebiliriz. Bunların üzerinde kısaca duracağım. Arazi çalışmaları ve jeofizik ölçümler basen etkisinde veya işte havza veya vadi etkisi diyelim. Genelde basen etkisi terminolojisi kullanılıyor. Burada arazi çalışmalarına başladık ve burada sondajlarla, derin sondajlarla kayaya inen, bu sondajlarda oluşturduğumuz kuyu içi sismi, PS logging sonuçları, kayma dalgası hızı, profili sonuçlarını yüzeyden yaptığımız, eğer kaya derinde değilse MASW REM'i, kaya derindeyse SPAK ölçümleriyle kıyaslayıp doğruluyoruz ve Çanakkale için kolay bir yöntem olabilecek, hızlı bir tarama, baseni tarama yöntemi olacak HVSR tekniğiyle anlamaya çalışıyoruz ve daha sonra bütün baseni bu teknikle tarayıp hızlı bir şekilde elde edeceğimizi düşünüyoruz. Bayağı ilerledik, bayağı doğruladık, başarılı sonuçlar aldık ve baseni çok kabaca tanımladık. Burada biraz eksiğimiz var, onu anlatacağım. Sonra baseni idealleştirmek, geometrisini belirlemek ve sınıflandırmak gerekiyor. Burada bizde bir alüvyon, bir basenin içinde bir alüvyon var ve basen de çok kontrast olmayan, biraz da kenarları açık bir basen. Ancak bu baseni belirledikten sonra bizim zaman tanım alanında eşdeğer elastik çalışan veya zaman tanım alanında doğrusal olmayan çalışan Quad 4M eşdeğer elastik çalışıyor. Plaxis ve FLAC yazılımları da doğrusal olmayan modellerle çalışabiliyor. Bunlarla doğrulama analizleri yaptık. Birbiriyle uyumlu mu? Ve büyük alanları çalışacağımız için hızlı çözmesi lazım. Ve şu anda bu problemi aşmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla kesit ve çok fazla şey çözeceğiz. Ama ilk buradan bulmak istediğimiz şey ise aggravation factor dediğimiz şiddetlendirme katsayısı. Basen çünkü depremi büyütüp şiddetlendirebiliyor. Ve nerede şiddetlendiriyor ve büyütüyor? Buna bakmak istiyoruz, bunu anlamak istiyoruz. Burada da birazcık yol kat ettik ve bu analizleri çok yakın zamanda bu katsayıları elde edeceğimizi düşünüyoruz. Son bölümümüz ise projemizin deprem yönetmeliğinden elde ettiğimiz, deprem tehlike haritalarından elde ettiğimiz spektrumları acaba biz basen etkisiyle nasıl büyütebiliriz? Bir denklem ve bir katsayı mı? Sonra onları nasıl bölgelere ayırarak spektrumlar değişecektir. Bazı yerlerde büyüyor.
Bazı yerlerde ivme kısmı kısa periyot büyüyor, bazı yerlerde uzun periyot büyüyor. Bunu nasıl haritalara mı dönüştürelim? Katsayılarla uzmanlara, bu hesapları yapan kişilere, örneğin olasılıksal sismik tehlike analizi, deprem tehlike analizini yapan kişilere bir katsayı mı sağlayalım diye çalışmak istiyoruz. Tabii bunun için de şimdi anlatacağım şeyleri göstereceğim, neler yapıyoruz. Bu Çanakkale'nin merkezi, gördüğünüz gibi ortasından bir dere geçtiği için deniz tarafı. Burası alüvyon, gri yer. Kenarlar ise sedimentlerden, Miyosen yaşlı sedimentlerden oluşan, kil taşı ve kireç taşından oluşan tepeler. Arada da ova dediğimiz kısım, basen dediğimiz kısım alüvyondan oluşuyor ve burada eskiden yapılmış bütün çalışmaları topladık. Projemizin içinde daha önce bu konularla, basenle çalışan araştırmacılar var. Onların çalışmalarını derledik ve bütün sismik hızları topladık. Kendimiz de yeni lacivertle gördüğünüz mas ve remi ölçümleri aldık ve daha sonra SPAK ölçümleriyle derine indik. Burada gördüğünüz hat boyunca çalışacağımız doğrulama derin sondajlarımızın üçünü yaptık. İkisini bütçe bekliyoruz yapmak için. Ne yazık ki bütçeden dolayı bu doğrulama sondajlarımızı çok azaltmak zorunda kaldık. Şimdi aslında bir önceki slaytta burada göstereceğim diğer şey arkada gözüken mevcut sondajlar. Orada da kayaya girenleri kullandık. Oldukça sondajımız var ama derin sondaj Çanakkale'de çok yoktur. Çoğu basen olan şehir gibi. Sonra çalışma hattımızda ivme ölçerlerle doğrulama yapmak gerekiyor. Çünkü programlarımızın ve ürünlerimizin sonuçlarına güvenebilmemiz için. Burada 3 tane AFAD istasyonumuz var. Depremleri kaydetmişti, geçmişti. Oralarda derin sondajlarımız ve PS logging değerlerimiz var. Kandilli'nin ivme ölçerleri var. Bizim kendi yerleştirdiğimiz ivme ölçerler var. Bu kesitte çalıştık ama diğer kesitlerle de çalışmaya başladık. Bu yaklaşık basenin şekli ama şu anda tam netleşmedi hala. Sondajı yaptıktan sonra aynı sondajda, kayaya inen sondajda PS logging'imiz var. Onun çevresinde belli bir düzende yaptığımız, burada da bir araştırma sürdürüyor, SPAK ölçümlerimiz var. Kenara gittiğimizde MAS ve REME ölçümlerimiz var. Buralarda da yine SPAK yaptık doğrulamak için. Ve Çanakkale için bir ilişki geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü her basen farklı büyüttüğü için her basende bu deney sonuçları da farklı. Mesela her basende bu doğrulama analizleri yapılmalı. Biz bunları yaptık. İyi sonuç aldık. Sayısını çoğaltıyoruz. İlişkiyi bulacağız. Örneğin burada 1'e 4 gibi bir ilişki var. 1 Hz'de büyütürken bu kısım burada 4 Hz'de büyütüyor. Burada 100 metrede diyelim ki kayaya girdiyse burada 20-25 metre arasında kayaya giriyor. Bu şekilde bir ilişkiyi 20 metrede giriyor. Biz bu şekilde bir ilişki elde ettik. Bu sunumlarda hazırlayan Onur Eğisüren'e, doktora öğrencim ve Çanakkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Şimdiki sunumlar ise birçok analizden oluşacak. Burada da dalga yayılımını basenlerde görüyoruz. Basenler genelde gördüğünüz gibi trapez şekilde olduğu literatürde yer alıyor. Trapez her şekle uyuyor. Bunu U yapabiliyorsunuz, V yapabiliyorsunuz, asimetrik yapabiliyorsunuz. Buradaki açısıyla oynayarak dışarıda kayanın kayma dalgası hızı, içeride tabakalanmış zeminlerin kayma dalgası hızı. Ve burada önemli olan, burada da gördüğünüz gibi kritik açılar. Örneğin burada gelen kayanın açısı, kayma dalgası hızı basenin kenar açısından etkilenip yansıyor. Sonra yüzeydeki tabakanın kayma dalgası hızına bağlı olarak başka bir açıyla yansıyor. Yani her basen o yüzden farklı. Çünkü bunlar her basende değişiyor ve buradaki tekrarlanan kayma dalgası hızları yüzey dalgalarını oluşturuyor. Rayleigh ve Love dalgalarını oluşturuyor. Ve bu yüzey dalgaları eğer sönümlenmeyip birikirse çok farklı yerlerde basenin büyütmeye neden oluyor. Şiddetlendirme diyelim ona. Şiddetlendirmeye neden oluyor. Bu da bizim yani bir tek basenin geometrisine bağlı değil, dışarıda ve içerideki kayma dalgası hızına da bağlı bir durum. Bunu Riga ve arkadaşları yoğun bir şekilde araştırdı. Dünyada bu yayınlara ulaşabiliyoruz ve bunlar Eurocode'a öneri de getirdiler. Basen etkisini Eurocode'a dahil etmek üzere. Burada gördüğünüz gibi trapez şekillerde sayılandırarak, harflendirerek değişik bölgelerde ve frekansı da normalize ederek, burası da düşey eksen, bu grafiklerin hepsinde şiddetlendirme katsayısı. Değişik periyotlarda şiddetlendirmenin 1.1 ile 2.4 arasında değiştiği, gördüğünüz gibi bazı yerlerde daha büyüyor o oran, değiştiği anlaşılıyor. Tabii şunu da söylemem lazım. Aslında şiddetlendirme katsayısı da bir boyutlu analiz yaptığınız zaman, bir de baseni dikkate alan iki boyutlu analiz yaptığınız zaman bunun oranı, yani iki boyutlu analizdeki bulduğunuz büyütmenin bir boyutlu analizde bulduğunuza oranı, vadi etkisi veya işte basen etkisi normalde bulduğunuz büyütme ile çarpacağınız değer, yani 2,5 kata kadar büyütebiliyor basenler. Peki hangi faktör önemli? Bunu da araştırmışlar. Derindeki bir VS hızının kontrastı mı, yani 2500'den 750'ye girmesi mi önemli? Yoksa VS 30 mu önemli? 30 metredeki hız, ortalama hız mı önemli? Yoksa kayma dalgası hızının 760 metre bölü saniye ulaştığı yerin bilinmesi mi önemli? Araştırmacılar Makra ve diğerleri diyor ki kontrast en önemli büyütmeyi sağlıyor. Yani aşağıda bir yerde örneğin volkanikler var ve hız çok yüksek, sedimentlere giriyor ve hız daha düşük, 2500'den 750'ye girdi.
Veya işte 600'e girdi. Buradaki basen etkisi diğer faktörlerin önüne geçiyor. Dolayısıyla biz araştırmalarımızda basenlerde muhakkak kontrast olup olmadığını, yani biraz derine inmemiz lazım, araştırmamız lazım. Peki basenleri nasıl idealleştireceğiz? Burada ya tek bir basenmiş gibi ya da böyle gördüğünüz gibi iki basen üst üste denemek gerekiyor. En hani olumsuz sonucu verecek veya en uygun araştırmayı verecek baseni araştırmacılar kullanıyor. Dinar depreminden sonra bu konuyu çalışan Recep İhsan Hocam İTÜ'de. Uzun yıllardır da bu konuyu çalışıyor. Çok yayını var. Bir sınıflandırma, nadir sınıflandırmalardan biri. Örneğin bir boyutlu analiz, iki boyutlu analiz, yani basen olan yerdeki farkı ZD bir zeminde 45 derece açılı olan bir trapezde ZD bir zeminde 1.2 kat, yani şuraya giren bir genişlik L, şu gördüğünüz L, H, gördüğünüz gibi Z bölü L oranıyla girdiğiniz zaman bu bölgeye giriyorsanız 1.2 kat daha spektrumunuzu büyütmeniz lazım. ZE bir zemin koşulları varsa burada da büyütme 1.6 kata çıkabiliyor diyor. Biz de benzer sonuçlar bulduk. Bunu deprem yönetmeliğine katmak için denemeler de yaptık. Burada doktora öğrencim Hidayet Kemal Uyar'a çok teşekkür ediyorum. Çok fazla analiz yaptı grafikleri çizerken de. Hakikaten önemli grafikler. 185 tane deprem kaydını, ortalamasını burada görüyoruz. Böyle bir basene tek tek verip, hepsini verip, basen kenarı, şu gördüğünüz senin şu kenarı, basenin orta kısmı. Buradaki köşe ve orta diyeceğiz buna bundan sonra. 1200 metreye 600 metrelik iki seçeneğimiz var. 2500'den 450'ye girerse kayma dalgası hızı veya 760'tan 450'ye girerse 760'lar yeşil, 2500'ler kırmızı, kesik kesikler 600 metrelik vadi basen, düz çizgilerde 1200 metrelik. Büyütmenin nasıl, hangi frekanslarda şiddetlendiğini deprem dalgalarının, bunlar 185 depremin ortalaması her bir çizgi. Yani her bir çizgi öyle bir tane deprem değil, 185 depremin ortalaması. Şiddetlendirmenin 1,5'lara yaklaştığı bölgeleri görebiliyorsunuz. Bazen küçültebiliyorlar da. Ortadaki şiddetlendirmeye baktığımızda 2'nin üzerine çıktığı bölgeler var bu frekansta, bu basende. Böyle bir şekilde. O da kesik kesik olan 760'tan 450'ye girdiği, yine 1,5 civarına ulaşan şiddetlenmeler var. Bunu bir grafiğe topladığımızda şöyle düşünebiliriz. 1 saniye, 0,2 saniye ve 1 saniye periyotlardaki şiddetlendirmeye bakalım. Şurada bir çizgisi referans çizgisi, üst taraflar orta, alt taraflar köşeyi gösteriyor.
Ve burada da gördüğümüz bir şiddetlendirme katsayısı ve kayadan giren ivme, kayanın genliği. Kayanın genliği arttıkça, yani büyüklüğü, kuvveti arttıkça, kayadan giren depremin genliği arttıkça şiddetlenmenin arttığını bazı, mesela burada şurada görebilirsek, orta dediğimiz o 600 metrelik vadide orta kısımda şiddetlenme şu şekilde şu genliklerde artıyor. Burada çok belirgin artıyor. Bir saniyede gördüğünüz gibi şiddetlendirmenin 2'nin üzerine geçtiğini görüyorsunuz. Aşağıda da bu 185 kaydın her birinin ortalamasında bu ilişkiyi görüyoruz. Yani aslında buradaki tabii endişemiz şu, her vadide bütün bu ilişkiler değişiyor sürekli. Şimdi biz bunu nasıl kategorize edeceğiz? Şu an birçok şeyi araştırmamız lazım. Ama bunun için de sürekli 185 deprem kaydı zahmetli işleri yapmak çok zor.
Sadık Hocam
Biz de acaba bir Gabor Pulse dediğimiz Gabor genliğini kullansak, onun Fourier açılımı genliği bu şekilde. Bunu kullanan 185 kaydın ortalamasıyla tek bir basit hızlı Gabor Pulse'ı hemen hemen aynı yerlerde minimum ve maksimum verdi bu vadide. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz bu başarılı. Burada hızlanacağımızı düşünüyoruz. Son slaytım Kahramanmaraş depremleriyle ilgili bir beyin fırtınası yapmak olacak. Herkes buradaki 3126 nolu istasyonla 3123 nolu istasyonda spektrumun çok üzerinde, bunlar da gördüğünüz gibi ZD spektrum, 1 nolu istasyon. Ben 1 dedim burada anlatabilmek için. 2 nolu istasyonda 3123 ZC, kırmızı oda. Onların deprem yönetmeliğinin spektrumlarına ilgili spektrumların çok üstüne çıktığını görüyoruz. Burada direktivite etkisini alırsak fay yakın olduğu için onunla büyütsek bile %25 artırsak bile çok üstünde. Acaba şöyle bir şey olabilir mi diye baktık. Bu gördüğünüz iki istasyonun arasında 2 kilometre var. 2 nolu istasyon 3123'ün sağında Asi Nehri geçiyor. Yani buralar kumlu olabilir ve sıvılaşma olmuş olabilir. Burada gördüğünüz tepeler burada ve burada tepeler. Buradaki eğimin böyle gördüğünüz gibi basenin eğimli olabileceği, şurada gördüğünüz ani düşünün buranın dik olabileceği ve bunun üzerinde de iki nokta, birinin basen kenarında, bunun basen şu köşe noktası, bu belki şuralarda olabilir, basen köşe noktasında olabilir mi? Biz böyle bir vadiyi mesela analiz ettiğimizde şunu gördük, böyle bir vadiyi yeşil, yani bu ZD spektrum gördüğünüz gibi kaya gibi davranmış sanki. Çok böyle büyük bir pik vermiş 0,2 saniyede. Gördüğünüz gibi yerinden dolayı 0,2 saniyede bu vadi burada 3 kat büyütme vermiş. 3 katı geçiyor. Direktivite etkisini de katarsak bakın burada böyle bir 3 katı Yani şu spektrum 1 iken o 3'e çıkıyor yeşil. Veya şu spektruma bakalım. Bu spektrum gördüğünüz gibi buralarda bir saniyede büyütme vermiş bu vadi, kırmızıyı. Burada bakalım şu gördüğünüz kırmızı deprem haritalarından aldığımız, tehlike haritalarından aldığımızın yine 5 katı. Ve bu gördüğünüz yayılma, şu gördüğünüz yayılma aynı zamanda sıvılaşma olduğu zaman ortamda yayılabiliyor. Tabii ki bu oldu demek istemiyoruz. Bu vadiyi biz İskenderun Üniversitesi'ndeki hocalarımızla konuştuk. Bizim projeye paralel bir çalışma yürütüp bu vadiyi araştırmak istiyoruz. Çünkü çok ilginç bir yapısı var ve depremi çok büyütmesi bir kapan etkisi yaptığını onlar da söyledi. Gördüğünüz gibi basen etkisi hakikaten son derece etkili olabiliyor. O vadiyi de araştırmak lazım. Genel olarak bütün vadiler için, basenler üzerinde olan şehirler için ki benim gördüğüm bütün depremde hasar gören bütün şehirler Adıyaman, Gölbaşı, Antakya, İskenderun hepsi bir basenin üzerinde. Bu konuyu daha fazla araştırmamız gerekiyor. Bizim projeyi de umarım başarıyla tamamlayabiliriz. Şu anda son söyleyeceğim şeyler, arazi çalışmalarımızda doğrulama çalışmalarımız iyi gidiyor. 2 tane derin sondajımız kaldı. Metodolojiyi, kullanacağımız yazılımları anladık ama daha çok fazla analiz yapmamız lazım. Bir de bu basen, değişik basenleri deprem yönetmeliğinde kullanılacak hale getirmek için güzel bir yaklaşım geliştirmemiz lazım. Şu anda başarılı bir şekilde gittiğimizi söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum.